E, o efekti alırsınız. Aynı şekilde e, cam nesneler üzerinde de aynı etkiyi gösterir. E, processing kısmına geliyoruz arkadaşlar. Buradaki hafıza, memory options kısmı var. Bu kısımda arkadaşlar e, default olarak kapalı geliyor. Bu kısımları seçili tutarsınız arkadaşlar. E, Converse memory falan hepsini seçerseniz e, bu e, neye benziyor? Size nasıl anlatabilirim ben bunu? Irradiance map kayıt edilir. Onun üzerinden render alanı bir dosya şeklinde. Aynı işlemi Mental Ray'de de burada yapıyoruz. Hani kıyaslama olarak size vray render motorundan örneklemelerle gidiyorum. Çünkü e, çoğu kişi vray render motoru kullanıyor. Aynı özellik budur arkadaşlar. Bunları seçerseniz sizin yapmış olduğunuzu bir dosya olarak kaydeder. E, siz bunu bir sonraki sahnelerinizde de aynı şekilde kullanabilirsiniz. E, tabii şimdi biz bunu aktif etmeyelim. Gerek yok. Kapatıyoruz. Geometry Caching arkadaşlar, bu kısmı aktif ederseniz sahnenizdeki yapmış olduğunuz tüm e, e, geo, e, geometrik hareketlerin, nesnelerinizin hepsini hafızaya alıyor. Yani bunların hepsi aslında e, sizin için kolaylık arkadaşlar. Yani bir kere yapıyorsunuz. E, bir sonraki aşamada tekrar aynı şeyleri yapmak zorunda kalmıyorsunuz. Bu Material Override arkadaşlar e, kill render e, için kullanabilirsiniz. Mesela e, çoğu yerde görmüşsünüzdür. Mesela bir sahne hazırlanır. O sahnenin üç boyutlu bir programda hazırlandığını ya da üç D Max'te işte hazırlandığını, üç boyutlu bir sahne olduğunu göstermek için kullanılan özelliktir. Hani böyle objeleriniz üzerinden edge, kenarlar geçer, tel örgü gibi. O kısmı aktif ediyor arkadaşlar. Sonrasında burada render passes kısmı arkadaşlar. Bu kısım ne işe yarar? Bu kısım e, render çıktınız bittikten sonra Photoshop üzerinde yapacağınız post production işlemlerinde kullanacağınız kanalları oluşturur arkadaşlar. Mesela alfa kanalı, e, ondan sonra reflection kanalı, refraction kanalı, e, ondan sonra rough e, render alarak bunların he-, hepsini e, ayrı bir dosya olarak oluşturur. Siz bunları Photoshop'ta bir araya getirerek almış olduğunuz render üzerinde post production yapabilirsiniz.
Diagnostic arkadaşlar, e, bu kısımda size anlatılması gereken önemli bir şey var mı? Yok. Hani şimdi fazla bilgi kirliliği de yapmaya gerek yok. Distributed Bucket Render arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlar ne işe yarar? Bu render işlemleriyle alakalı bir bölüm. Ağınızda yer alan bilgisayarları dahil ederek render almanızı sağlıyor. E, render Elements'e gelelim arkadaşlar. Bu kısımda da zaten hani map'lerinizi oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Post production için birçok e, render element var. Mesela lighting var, hair and fur var, background var, alpha var, atmosfer, blends, nasıl diffuse, opacity, reflection, specular, transparan e, ayarları, illüminasyon. Bunların hepsi arkadaşlar sizin Photoshop'ta e, self illüminasyon yapacağınız post production için gerekli olan resim kanallarını oluşturuyor. Sonra render kısmına gelelim arkadaşlar. Bu kısım işte bizim en e, can alıcı kısımlarımızdan birisi. Sampling Quality. Şimdi arkadaşlar şunu da hemen şöyle yan yana koyalım. İkisi arasındaki benzerlikleri ben size anlatayım kısaca. Sonrasında zaten artık e, sahnemizin final renderını alacağız. Şimdi sample e, per pixel arkadaşlar, bu kısımda kalite. Quality kısmı şu anda sıfır nokta bir. Gördüğünüz gibi bu kısımda draft'ı temsil eder. Biz bu kısmı yükseltirsek arkadaşlar, getirelim very high yaptığımızda buradaki değeri sekize tekabül ediyor. Ha, siz buradan sekiz yaparsanız buradaki kısımda en üst seviyeye gelmiş oluyor. Minimum dört. Bunlar refraction değerlerinin alt ve üst değerleri arkadaşlar. Şimdi biz bunu e, yine en düşük seviyeye getirelim. Şurada kalsın. Sonrasında filtre tipi arkadaşlar var burada. Gauss tipi var. Triangle, Michel, e, Lanczos var. Box var. E, default olarak Gauss gelir arkadaşlar. Siz buradan Michel'i seçerseniz bunların hepsi ışık e, filtreleri, filtreleridir sahnenizde kullanılan. Genel olarak bu filtrelere göre şey var. Michel zaten böyle render motorunda da görmüş olduğunuz seçenektir. E, sonrasında Lanczos vardır, Gauss vardır, Box vardır, Triangle, e, Mental Ray'e has bir şey arkadaşlar. Buradaki e, biz tekrar pardon e, Gauss'ta bırakalım bunu. Şu kısma gelelim arkadaşlar. Bu kısım sampling mode arkadaşlar. E, sahnenizin hesaplama seçenekleri. Buradan e, Ray Trace seçilir. Recommend diyor zaten, önerilendir diyor. Siz bunu e, Ray Trace seçerek de render yaptırabilirsiniz. Burada Rasterizer var, Scanline'dır. Arkadaşlar e, zaten e, bildiğiniz Scanline render motorunun default e, özelliklerini kullanır. O yüzden pek tercih etmemenize fayda var. Ray Trace kullanan arkadaşlar zaten e, gölge e, ayarlarımızı Ray Trace olarak yaptık. Sonrasında Options kısmı arkadaşlar. Burada e, bucket width değeri var. Bu standart olarak otuz iki gelir. E, bu size e, eş anlamlısını e, benzer bir şekilde anlatmaya çalışayım. V-Ray Render kısmındaki arkadaşlar G sekmesinde yer alan e, medium render kaliteleri vardı işte medium, ondan sonra low, very low, medium animasyon, high, high animasyon, very high gibi kısmın hemen yanında yer alan elli yirmi olarak default gelen değeri değerde arkadaşlar buradaki otuz iki. Siz bunu altmış dörde yükseltebilirsiniz. Buradaki frame buffer tip arkadaşlar on altı bits per channel gelir. Siz bunu floating olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz otuz iki bit olarak kullanırsınız ama on altı bitte kalmasına fayda var. E, final e, render'ı alacağınızda otuz ikiye çıkartabilirsiniz. Deneme renderlarında e, on altı olarak kal-, kalabilir. E, Ray Traced arkadaşlar buradaki B, B S P ve B S P iki seçenekleri var. Bunlar e, hesaplama metotlarıdır arkadaşlar. B S P ikide kalmasına fayda var. Buradaki Reflection Refraction kısmı e, yansıtma ve şeffaflık değerleri arkadaşlar. İsterseniz sahnenizdeki tüm yansımalar ve şeffaflıkları buradan iptal edebilirsiniz. E, kalite ayarlarında bu kısımdan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. E, sonrasında kamera efektler var arkadaşlar. Motion Blur, Contours, Camera Shaders, Depth of Field, Shadows. Ha, pardon, o kısma gelmeyelim. Şimdi kamera efekt, effects kısmında arkadaşlar Motion Blur aktif e, edersek sahnemizde bir e, özellikle animasyonlarda işinize yarayacak bir özelliktir arkadaşlar. Hareketli bir nesne düşünün. Onun frame frame yakalar arkadaşlar. Yani e, slow motion gibi tüm hareketlerini size tek bir render içerisinde gösterir. Yanındaki Blur All Objects e, kısmı arkadaşlar asıl e, nesnemizin net, diğer kısımların da kalan hareketli olarak gözüken e, nesnemizin de bulanık olarak gözükmesini sağlar. Bu kısımda kalite ayarlarını yapabilirsiniz. Kontur kısmı arkadaşlar e, çizgi film tarzında render almanızı sağlayan özelliktir. Buradaki sandalyemizin e, kenarlarına siyah konturlar atar. E, başka e, segment sayısı kadar olan yerlerde de kontur kullanabilir.
E, Toon tarzında bir render alır arkadaşlar. E, sonrasında kamera shaders arkadaşlar. Bu kısım oldukça güzel bir kısım arkadaşlar. Şimdi lens, output, volume. Buradan lens e, efekti sağlıyorsunuz arkadaşlar. Lens yani e, Photoshop'taki lens efektiyle aynısını düşünün. Render aldıktan sonra size bir lens efekti, sanki e, sahneye böyle kameranızın merceğinden güneş geçiyor e, ve orada lens yuvarlak ışık hüzmeleri oluşuyor gibi bir efekt elde etmenizi sağlar. Output arkadaşlar, burada zaten default olarak output shader glare gelir. Bu e, size nasıl anlatayım arkadaşlar? Photoshop'taki glare etkisiyle aynıdır. Sahnemizin e, etrafında böyle çok sofistike yumuşak hatlarla ışık hüzmeleri oluşturur. Ondan sonra volume arkadaşlar. Bu volume sahnenize sis etkisi oluşturmanızı sağlar. Puslu bir sahne etkisi oluşturur. Depth of Field arkadaşlar. Ee, yanında hemen parantez içinde yazan perspe-, perspektif e, views only. Sadece perspektif açılarda kullanılabilir özelliği var arkadaşlar. Bunu seçerseniz <clears throat> e, kamerada da kullanabiliyorsunuz. O, onu belirteyim. Şimdi burada f-stop değeri var. Bir de in focus limit var arkadaşlar. Siz mesela f-stop seçerseniz arkadaşlar, e, burada target kamera kullanmanızda fayda var. Ve kamera e, özelliklerinden de hemen e, buradan şey yapalım arkadaşlar. Kameramızı da seçelim. Hazır bu konuya değindik madem. Kameramızı seçtik arkadaşlar. Bu kısımdaki multipass effect kısmı var arkadaşlar. Bunu da enable yapmamız gerekiyor. Buradan Depth of Field e, gelir. E, şimdi iki tane Depth of Field görüyorsunuz arkadaşlar burada. Birisinin yanında MentalRay yazar. Birisinin yanında yazmaz. Sadece Depth of Field yazar. Şimdi ikisinin arasındaki arkadaşlar bu MentalRay de kullanabileceğiniz Depth of Field. Diğer e, ve standart kamerayla kullanabilirsiniz. Bu Depth of Field'ı seçerseniz arkadaşlar render motorunuzun MentalRay olmasına gerek yok. Herhangi bir X render motoru da olabilir. O zaman bunu seçiyoruz ve aktif ediyoruz. Buradaki e, render Effects per pass seçeneği arkadaşlar seçersek sahnemizde e, oluşabilecek derinlik etkisini bize canlı olarak gösteriyor. Yani render almanıza gerek yok. O saate de bakmamışım arkadaşlar. Bir saati tamamlamışız. Ama daha bitmedi. Çünkü e, MentalRay bayağı detayına girdik. Şuradan chat kısmını açalım arkadaşlar.
Şimdi e, son sona doğru arkadaşlar e, sorularınız olursa sorabilirsiniz. Bu sağ kısmında, chat kısmında arkadaşlar sorularınızı alabilirim. Cevaplarız. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ne diyorduk? Bu kısmı aktif ettikten sonra sahnemizdeki <clears throat> e, yani yakındaki objenin net, arka planda kalan objelerin ise bulanık gözükmesini sağlar. E, ve bunun tam tersini de yapar. Yani yakın obje flu, uzaktaki obje net. O etkiyi sağlıyor. Buradaki target distance, hedef ölçüsü arkadaşlar. Buradan e, işte istediğiniz e, etkiyi yakalayana kadar buradaki kameranın e, target kısmıyla oynamalar yapıyorsunuz. Bu yandaki focal depth kısmı var arkadaşlar. Use target distance seçili, seçili olarak kalsın. Sampling kısmı arkadaşlar. Buradan kalite ayarlarımızı yapıyoruz. Ee, sonrasında gölge ayarlarımız var arkadaşlar. Bunu zaten a, e, anlattık. E, Global Tuning e, parametresi arkadaşlar. Burada herhangi bir şey değiştirmenize gerek yok. Yansımalar ve şeffaflıkla alakalı String Options'a da gerek yok. Şimdi render setup'ımızı kapatıyoruz. Ee, sonrasında sahnemize geliyoruz arkadaşlar. Perspektif kısmımızı büyütelim. Buradaki e, ayarlarımızı şimdi yükseltiyoruz arkadaşlar. Low hepsini, e, bu kısmı medium yapalım. Soft Shadows kısmını da medium'a getirelim arkadaşlar. Final Gather Low medium da kalsın. E, yansımalarımızı kaliteli bir e, seviyeye getiriyoruz. Zaten üstüne tutarsanız arkadaşlar ne işe yaradığına dair açıklamalar da çıkıyor. Sonrasında bu kısmı da medium yapıyoruz arkadaşlar. Final Gather'ımızı aktif ediyoruz. Geometri seçili kalıyor. Şu buradaki production ve iterative var arkadaşlar. Ee, sizde prodüksiyon kalsın. Bir render diyelim ve sonucumuza bakalım. Şimdi şu kısımda arkadaşlar hesaplamalar yapılıyor. Oradan tekrar